Amına koyayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün duyuru videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bir iki gün video gelemeyecek. Cumartesi pazar büyük ihtimalle video atamayacağım. Haberiniz olsun diye video çektim. Yani videoyu başlattım. Haberiniz olsun. Yani bir iki gün video gelemeyecek. Yarın video gelemeyecek. Bir de pazar günü video gelemeyecek. Pazartesi belki gelir, belki gelemez, onu bilmiyorum. Yanımda Ogi var. Yine hoş geldin kanka.
Hoş buldum kanka.
Yani bu duyuru videosuydu. Ama şimdi ne kadar oldu? 37 saniye falan oldu. Hemen kapatmak istemiyorum. 5 dakika falan oynayalım. Bir maç atalım sizin için. Açayım, atayım yani. Hazır ol kanka. Arkadaşlar bu arada aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Önceki videoda Semih'in kostümünü çıkarmıştık. Ayıcık sen. Ama ben bunu oynayayım.
Yok sen.
Hadi ya.
Hadi oynayalım.
5 dakika falan çekeyim, ondan sonra kapatacağım. Bir iki maç atayım. Ben bugün de okula gitmedim bu arada. Bugün de işe gitti. <laughs> Kaçtı. Kaçak. Ama ben öldüm ya. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Yok. Karnım ağrıyor ya. Yok. Ananı ya hayır. Tamam.
Aman ay yok. Bak o küfür de gitme.
Ya öf. Ultiyi almaya gittiydim ben.
Gitme oğlum gitme. Öldürecek öldürecek. Öldürdü zaten.
Let's go beat up some bots. Your face.
Kullanmayacağım ben.
Roll with the punches.
Bu ne işe yarıyor ya? Demin bu şey açıkları. Öldüm.
Öldüm.
Sen de mi öldün?
He, ben de öldüm.
Neyse son bir maç daha atak. Kapatayım ondan sonra. Ama bunda güzel oynayacağız.
Ha dur lan. Ne?
Utanmıyor musun lan sen?
Ne?
Utanmıyor musun lan?
Sana ne?
<laughs> Allah.
Ne oluyor?
Tekme kal ya.
Neyse. Yine büyüktür. Bizde kalsın, bir şey demeyeceğim şimdi.
Ya Uğurcan, kafanın etini var ya. Zıpla zıpla sikerim ha.
Hayır. Yapma. Bakayım dedim.
Vay tamam.
Valla. O gerçek. Öyle diyorum
Çarım senin ağzına.
Boks çarptı.
Boks çarşın. E ben de onu diyorum ya, boks çarım.
Heh, öldürdüm.
Ananı sikeyim. Ölüyorum ki. Ya sen salak mısın?
Öldüm zaten. Ulan. Sen gel.
Niye abi ölüyorsun?
Yanıma gelseydin senin yüzünden öldüm zaten. Allah Allah. Gelmiyorsun ki. Beraber öldürecek adamları. O yüzden canı yoktu.
<laughs>
Gidiyor adam diğer adamları tutuyor. Gel beraber şu adamı öldürelim. Canı yoktu ne güzel. Allah Allah.
Niye saklanıyorsun?
İki kalmış yine. Saklanmıyorum tamam. Hesaplaşmaya bekliyorum.
Vay sen bana hayır şey sana falan.
Bak.
Tamam.
Dur.
Bak üzüldüm, kafama yedim gidiyorum.
He?
Üzüldüm bak, kafama yedim gidiyorum bak. Bana oğlum sen niye bana sana diyorsun? TikTok. <laughs> Bırakayım. Aha.
Gitti onlar öldü. Bak öldürdüm. Yok yok yok. Yok. O kadar gitti ya. Ha.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Aşağıdan kanalıma abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videoları kaçırmayı unutmayın. Kaçırmamayı yani pardon. Kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Konuşamadım ama saat. Siktir et.